Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Küçük kardeşim gelmiş. Bizi takip eden bir aslan parçası. Abisini seviyormuş. Bölükleri seviyormuş. Baktım aşağıda. Dedim onu...
Herkes Sezgin abiyi takip etsin.
Cansın.
Yorumlara yazsın.
Cansın kardeşim. Dedim gel kardeşim için bir bölüğü uçurayım. Madem ki çok seviyorsun bölüğü. Beraber bir video yapalım dedim. Bütün beğeniler küçük kardeşim için gelsin. Her şey sizler için arkadaşlar. Siz mutlu olduğunuz zaman ben de otomatikman mutlu oluyorum. Şimdi ne yapacağız? Nasıl salacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bak kuşları şimdi ben buraya çıkartacağım. Şuradan çıkartacağım. Seninle beraber uçuracağız. Tamam mı? Salımlarını yapacağız. Ondan sonra izleyeceğiz. Gel bakalım. Hoppala. Şurayı görüyor musun? Geç bu tarafa geç, bu tarafa, bu tarafa geç. Bak şurayı çekeceksin.
Tamam.
Tamam. Orayı düzgün tut, çek. Hadi. Çabuk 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 çek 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 çek. Ha. Aferin. Çıkar onu oradan. Onu oradan çıkar. Onu getir buraya. Arabalar gelecek. Burada burada burada. Onu al. Al oradan. Ha. Aferin. Tamam. Ver bana. Ha, oradan geçir, tak onu. Aferin. Dur bakalım ben yapayım. Kuşlarımızı kaldırdık arkadaşlar. Şu an kardeşimle bölüğün gelmesini bekliyoruz.
Ya bak.
Aa, bölük orada. Şu an uçuyorlar. Nasıl, beğeniyor musun kuşları?
Çok beğendim abi.
Vallahi.
Vallahi.
Bugün salımı sana yaptım ha. Sen saldın kuşları dışarıda.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ben de senin kuşlar çok tatlı abi.
Vallahi seviyor musun onu?
Bir de bir kere senin habere girdim. AD'de iki tane kuş tutmuşsun.
Kaçak mı?
Evet, kaçak.
Evet. Bak ha, orada bölük. Bu kim? Bak burada bu beyaz kimdir? Kaçak olabilir bak ha.
Ha, aynen abi, kaçak olabilir.
Kaçak mı? He?
Kaçak olabilir o.
O ayrı geziyor çünkü, değil mi?
Evet.
Aa geldi bak, şu an kuşların arasına geldi.
Sonra inebilir.
Kuşlar nasıl, güzel uçuyor mu?
Şimdiki güzel kuşlar abi.
Uçumlarını beğeniyor musun?
Çok beğendim.
Vallahi.
Vallahi.
Senin var mı kuşun?
Vallahi yok mu?
Hiç yok mu?
Yok.
Kümesin var mı?
Kümesin bir tane var ya.
Nerede?
Evde.
Evin içinde mi?
Evet.
Evin içinde kümes mi olur oğlum?
Şey, balkonda salmışım.
He, balkonda.
Evet.
Tamam. Biraz daha büyü. Ben sana güvercin hediye edeceğim. Sen kendin beslersin. Bak bu kimdir ya bu beyaz?
Şey, kaçak olabilir.
He. Abi.
Abi şey olmaz mı? Seni saldığın.
Hangisi?
Hani bir tane salmışsın ya. Az önce diyordun ya abi. Bir tane sal.
Bu beyaz mı? Yok, bu Mardin değil. Bu posta.
O kuşlar geldi.
Evet.
Evet, bölük uçuyor arkadaşlar. Kim ya önde?
Şey, kaçak olabilir.
Onlar kaçak olabilir evet.
%100.
Kuşlarla uçmuyor çünkü. Kuşlarla ayrı uçuyor.
Kaçak olmasaydı bunlar peşinde koşmazdı.
Değil mi?
Aynen abi.
Bak sen kuştan anlıyorsun aslan parçası. Bak hep ayrı uçuyor değil mi?
Aynen.
Ayrı uçması kaçak olduğunu belirtir.
Geçen ben buradan geçiyordum. Senle Emir abi
Bak gördün mü? Bak o taraflara gitti.
belki şeyin o abinin şeyin
Yok onun değil. Onun değil. Bu kaçak olabilir arkadaşlar.
ay yeni bir tane daha geldi.
Doğru söylüyor kardeşim. O hangisi? Arkada mı geldi?
Ha orada.
O martı oğlum. O martı. O martı.
Ama o beyaz farklı, bak oraya gitti abi.
O hep ayrı uçuyor değil mi?
Aynen abi.
O hep ayrı uçuyor. Kaçak olabilir.
Peşinde giderse onlar inse de bile tutarız.
Ha girdi araya. Aralarına girdi. Aralarına girdi. Şu an bakalım. Kaçaksa yakalarsak senindir.
Şimdi gitti.
Olur mu?
Olur abi.
Tamam. Eğer yakalarsak senindir. Bakacağız şimdi. Gelsin bakalım. Kuşların içine girdi şu an. Kuşlarla beraber uçuyor.
Şimdi gitti.
He, Allah buradaymış bak.
Aa, orada.
Aha burada. Ayrı uçuyor arkadaşlar. Kaçak olabilir evet.
Beyaz hem de.
He, beyaz güzel. Beyaz seviyor musun?
En çok beyaz seviyorum.
Hangi cins kuş seviyorsun?
Arap seviyorum.
Mardin mi?
Mardin.
Başka?
Geçen ben bir tane ADD Mardin tuttum. Sonra saldım.
Mardin mi?
Evet, bacağında bir kırık varmış.
He.
Saldım.
Getirseydin iyileştirirdik oğlum. Getirseydin iyileştirirdik.
Ya ölürse sonra şeyde kalacak yani, bende kalacak.
He. Onu mu düşündün? Günaha boynuna girer mi diye düşündün.
Yani abi.
Belki de iyileştirirdin ama. Öyle düşünme bence değil mi? Böyle bir şey olduğu zaman getir bana, ben iyileştiririm onu. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Bakalım kuşlar nerede? Kuşlar arkaya doğru uçmaya başladı arkadaşlar. Bayağı bir geriye gittiler.
Belki indiler.
İnmediler. Onlar geriye gitti oğlum. İnmez onlar şu an. Onlar arka tarafta uçuyor belli ki. İnmemiştir.
Aa beyaz var ya. Aa bak şurada. Şuraya.
O kim? O beyaz mı?
Bu bina. Evet, bu binaya geldi.
He. Olabilir bakalım. Kuşlar indi mi acaba arkadaşlar?
Hepsi indi.
İnmiştir o zaman. Kuşlar inmiş. He, bak kuşlar inmiş arkadaşlar. Bizim binadalarmış. Ha, ben indiklerini görmedim. Bak aslan parçası görmüş. Aferin lan sana. Güzel. Bak seyis olmak çok önemlidir. Kuşçuluk nereden başlar biliyor musun?
Evet.
Nereden başlar? İyi seyretmekten başlar. Yani yerde kuşu gördüğünde hasta mıdır, sağlıklı mıdır, değil midir? Nedir? Onu tabii önce ona bakacaksın.
Ona bakmamız lazım. Sonra almamız lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar videonun geri kalanını ben artık evde devam edeceğim. Kardeşim için bölüğü uçurdum. O da mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Son ne söylemek istersin?
Herkes takip etsin, like atsın.
<laughs> Cansın kardeşim. Dostlarım. Evdeyiz zaten. Emiro geldi. <laughs> Küfürlü konuşma, eşek sıpası. Az kalsın küfür ediyordu. <laughs>
Oğlum vallahi seni öldürürüm. Ağzıma küfür kaçırdım.
Doğru sıkıştırdı oraya. Ne oldu oğlum, ne oldu? Serseri ya sen çok serseri oldun.
Ben ayakkabımı giyeyim, seni harbi öldürürüm bak. 2 gündür bana saldırıyorsun.
<laughs> Tamam lan.
Bekle ben ayakkabımı giyeyim, senin ağzına sıçacağım.
<laughs> Seni var ya eşek sıpası seni. <laughs> Emir çok uyuz oluyor. Ben daha önce hatırlıyorsanız Garibo daha yeni yeni büyümeye başlarken ben ne dedim? Göreceksiniz Emir çok kötü. Senin gidiyordu senin dişi.
Ne?
Vallahi abu ölüyordu.
Ne yapalım?
Göze mi geldi, ne oldu ya? Senin bu şey eşhanedekiler yumurta ters dönmüş, hayvan ölüyordu. Birinci videoda zaten anlattım arkadaş.
Yumurtadan.
Vallahi son anda kurtardım onu Emir. Çıkardım çıkardım yumurtayı çıkardım.
Hayır şu an.
Yumurtayı çıkardım da ayaktan kesildi ama. Çıkardım, şu an erkek oturuyor, hiç rahatsız etme onları. Yok şey yaptım, toparlattım onu kendim.
Yok bir şey yok, felç olmuş sadece.
Bir şey yok, bir şey yok. Felç değil abi, yumurta çıkmıyordu çıkmıyordu. Emir hiç şey yapma, hayvan kendini toparlasın.
Şu an felç olmuş. Şöyle şuraya koyayım.
Yarına kadar toparlar kendini. He. <coughs> Cihan yine kendini pusmuş ha. Niye? Ne oldu ona yine? He? Yine kendini pusmuş bak. Yine keyifsiz. Herkes çıktı mı?
La oraya. La nereye oraya? Vallahi onun ağzına sıçarım bu sefer. Ben o tersime geldi orada. Bilmiyordum o kadar hızlı çıkacağını.
<laughs> La la vay, hasta hasta güldürdün beni.
O kadar hızlı çıkacağını bilseydim orada.
Vallahi hasta hasta güldürdü beni. Mavi gelecek herhalde, belli. Geldi. Kaç tane koydu takla? 7 tane. Abi geldi mi çok iyi geliyor ama çok havada kalıyor arkadaşlar. Çok havada kalıyor. Havada çok kalmasa o terliğe geliyor biliyor musun? Ama çok artist artist hareketler yapıyor serseri ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sabuni de havada. O sabuniyle mavi ikisi de uçuyor. He? Emir ufaktan yem at, kuşlar insin, hepsi insin. <coughs> Mavi de havada, sabuni de herhalde.
Oğlum harbi seni bir döverim.
Paşa beni aradı şimdi paşa. Diyor bu sabuni kim diyor senin evin üzerinde diyor geliyor diyor vuruyor gidiyor. Dedim benim erkek. Diyor ben bunu hiç görmedim uçurduğunu. Dedim 2-3 gündür uçuruyorum. Güzel kuşmuş diyor. Dedim daha yeni bir bakalım. Bir senedir yatıyor hayvan. Yeni yeni yapacak kendini. Bu Cio'nun psikolojisi bozuk ha. Cio'da bir sıkıntı var. Bir şey takılıyor ağzına ama ne takılıyor çözemedim.
Nerede kardeşim?
Karışık koymana gerek yok Emir. Karışık koymana gerek.
Ağızları saklandı.
Gel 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 gel.
Bu özellikle niye öyle bir şey yapıyor?
Bilmiyorum, sürekli onunla çiftleşip duruyor herhalde. Karısı mı zannediyor nedir anlamadım. <laughs> Vallahi sanki bu eşek var ya, bu eşek çok serseri serseri hareketler yapıyor ha. Uçmak istiyor abi. Bu kuş kaçmasın ya. He? Bu.
O kaçmanın peşinde.
Vallahi ben sana söyleyeyim %90 bu kuş kaçar ha. Öyle görünüyor.
Adam da öyle tutamamış belki.
He. <coughs> Suriye kuşu abi. Durur mu? Baksana sürekli havaya bakıyor kuş abi. Sürekli çatıya bakıyor sürekli. Öyle bir gitme gibi bir havası var ya kuşun. He ola böyle o şekil bir sezinti veriyor bana ama bakalım. Bilmiyorum artık. Nasipse kalacak da değilse de yapacak bir şey yok buna. Ama zannetmiyorum gitsin ya.
Ya.
Ama ters köşede yapabilir ola. Her şey olabilir.
Neden belli?
He?
Neden belli?
Çok şey yapıyor biliyor musun? Uçan kuş çünkü. Yerinde durmuyor. Bir oraya bir buraya gidip geliyor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Kendi çıkarsa çatıya %90 bölükle uçup gelir yani. He? Ben o kuşun gideceğini düşünmüyorum. Burada çünkü eş de almış ya. Burada eş aldı. Aranslardan bir tanesini eş almış. Gerçi şeyi arıyor. Büyük ihtimalle kara nakışlı yavruyla eş almış. Bunları da çite attım arkadaşlar kara nakışları.
Bu çok erkek olmuş ya.
Oğlum o tam erkek olmuş. Geliyor.
Şu an değil.
He?
Şu an değil.
Vallahi gelecek herhalde sefere öyle gelecek.
İki tur daha atması lazım. Şu an bir tık yükseldi.
Çatıda kuş var. Çatıda kuş olmasa gelir.
Çatı kuşu dinlemez.
Şu an değil.
O çünkü oradan direkt kendini böyle şey gibi sanki yere çakılacakmış gibi geliyor değil mi?
İki tur atması lazım, iki tur. O vurdu gitti.
Lan ne oldu sana?
Bana dikleniyor.
He?
Bana dikleniyor.
Sana dikleniyor zaten.
Gelsin.
<laughs>
Orada boş bulundum yoksa.
Ey maşallah. Aslan ya. Çekemedim ki arkadaşlar. Çekemedim ki tam vuruşunu. Sıfıra çatıya vurdu gitti. Tam alamadı.
Az önce atmaca geçti.
He?
Az önce atmaca geçti.
He ya. Vallahi korkuyorum. Mavi havada sıkıntı olmasın.
Ya sorun değil.
Mavi gelecek artık. Buraya gelecek de belli.
Zor. Zor. Bir tane kuşun gölgesi gözüktü binanın üzerinde.
Gio bilmiyorum. Gio'da bir sıkıntı mı var? Ben anlamadım ya.
Atmaca olabilir ha. Sana bir söyleyeyim mi? Eğer atmaca gördüyse bak burayı, Sabuni kalkar kalkmaz konar.
Modu bozuk. Değil mi?
Çünkü Sabuni kalktı mı çok uzun gidiyor, bir de taklalı gittiği için olaya kalabilir yani.
Vallahi işi belli olmaz. Atmaca şu an bekliyor. Bak o gitti. Maşallah oğlum.
Mavinin bir yavruya kusması lazım.
Mavi bu yavruya kussa sana bir şey söyleyeyim mi? Yani burada herkesin gözünü alacak yani ben biliyorum. Ama yavruya kusarsa. Kusturacağım onu, yavruya kusturacağım da. Lan bir durun lan, kavga etmeyin eşek sıpaları. Geldi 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 geldi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aslan parçam benim. İnişe gelecek arkadaşlar belli. İnişe gelecek. İnişe gelecek. Aferin. Allah biz bunu bekliyorduk da. Biz bunu bekliyorduk. Maşallah benim. Maşallah benim. Rahat 1,5 saattir uçuyor arkadaşlar. Yani çatıya çok sefer yaptı da buraya dedim yapar ama yapmadı. Neyse onu gösterdik arkadaşlar. Ara sıra çok güzel seferler yapıyor buraya ama. Bayağı bir yorulmuş. Tam 1,5 saattir havada. Maşallah oğlum. Allah nazardan saklasın.
Sabuni kalkacak şimdi.
Yani bir yavruya kussa Emir.
Ya bak şimdi Sabuni kalkacak.
Yavruya bir kussa çok çok daha iyi olacak da. Ama bir kusması lazım. İlerleyen zamanlarda şite atarım, bir yavruya kussun. Ondan sonra tekrardan uçurmaya başlar. Kim o? Sabuni mi? Maşallah oğlum. Bu ne? Kaçak o şey miydi? Sabuni direkt gelecek. Bak dikkat et, Sabuni de şimdi direkt kendi salar.
Sabuni direkt iniyor. Direkt şuradan koyup iniyor.
Değil mi? Bakalım. Bekliyoruz onu. Nereye gitti? Aa burada.
İnemez.
İnecek inecek şimdi kendi salar.
<coughs> Ha geldi. Oy ulan çekemedim ya. Çekemedim ki. İki aslan Allah'ın izniyle çok güzel olacak arkadaşlar.
Harbi alamadın mı?
He vallahi alamadım. Çok yani sadece şurada şuraya kadar geldi, orayı çekebildim. Başka da çekemedim. İki aslan arkadaşlar. Sabun ile mavi. Allah'ın izniyle zamanı geldiğinde çok iyi olacaklar. Ama bizim tekte uçurmamız lazım bu kuşları. Fazla diğer kuşlarla karıştırmam.
Sen biraz daha sabuni bölükle bırakırsan onu çatıya alıştırırız.
Vallahi %90 öyle yaparız. Ya ben aslında sabuni mavi beyazı kaldırdım. Ama arkasından mecbur böyle de kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü gelmediler.
Şu ballı da uçurulabilir.
Çok uçuyorlar. Bir saatin üzerinde uçuyorlar.
Ama o kuş gidecek abi.
Zaman
Sana söyleyeyim, o kuş burada beklemez.
o kuş hiçbir yere gitmez.
Bak. Oğlum.
Dostlarım, Emir ballı yok.
Şu ballıyı uçurmak lazım.
Ballıyı biz maviye vuralım. Bir çift yavru alalım. Anladın?
Yavruya patlarsa mavi tutamaz.
Evet, biz maviden bir çift yavru alalım. Ondan sonra uçuralım mavi. Zaten o arada yavruları da zaten büyümüş olacak. Onları da şey yaparız.
Bir tane atmaca gelsin.
Bakalım hem yavrularını görürüz hem onu görürüz. He?
Bir tane atmaca gelsin.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.